Merhaba arkadaşlar, hepiniz çok güzel görünüyorsunuz. Evet, sizin isminiz ne? Benim adım Yazel. Benim adım Elif. Adım Meyma. Erviniler. Benim adım Tuna. Atlas Botu. Benim adım Erva. Merhaba, benim ismim Elif. Merhaba, benim adım Meryem. Nehir. Merhaba, benim adım Merve. yirmi üç Nisan ne demektir? Çocuklarına armağan edilen bayramdır. Dansla mutluluk. Renkli sokaklar. Bence çocuk bayramı demek. Atatürk'ün çocuklara bayram ettiği bayramdır. Gerçekten çok eğlenceli bir gün. Nisan'da şarkılar söyleriz, şiirler okuruz. yirmi üç Nisan'da sınıfımızı, evimizi çok süsleriz. Çok heyecanlanırım, danslar ederim. Atatürk çocukları çok severdi. Türk bayramlarını çok severim. Büyük Meclis kuruldu. Çocuklar bayramında okulumuzu, evlerimizi süsleriz.